Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Karekök Yayınları Rutin Olmayan Sorular kitabından üslü ifadeler ile ilgili soru çözümlerine devam edeceğiz. İlk beş sorunun çözümlerini yapmıştık. Şimdi altıncı sorudan devam ediyoruz. Sorumuz şöyle: yukarıdaki şekilde çember içinde verilen sayılar çemberin altında bulunan iki çemberdeki sayıların çarpımına eşit olmalıdır. Buna göre en alt sıradaki çemberler aşağıdakilerden hangisi gibi olursa en üstteki çemberlere yazılan sayı daha büyük olur. Bu tür sorularda mantık şu. Orta, en alta orta yazacağımız iki çemberdeki sayılar diğerlerinden daha büyük olması zorunda veya ya hangi sayıları yazacaksak o dört tane sayıdan en büyük olanları ortaya yazılır. En büyük olanlar. Mesela üç üzeri iki, üç üzeri üç, üç üzeri dört, üç üzeri beş olmaz. Ne olması gerekiyordu? üç üzeri dört ile üç üzeri beş ortaya yazılması gerekiyordu. Burada olmaz. Neden? Çünkü ortaya yazılacak. Çünkü ortaya yazarsak bu sayıları hem burada çarpılır, hem burada çarpılır, hem de burada çarpılır. Anlatabildim mi? Yani sayılar oldukça büyür. Bu olmaz o yüzden. Burada zaten bizim söylediğimiz üç üzeri beş, üç üzeri dört sayılar aynı çünkü. Değil mi? üç üzeri dört, üç üzeri beş sayıları tam ortaya yazılmış ki sayılar daha da büyük olsun. Selda ile Selim bir sayı oyunu oynuyorlar. Önce Selda bir sayı söylüyor. Selim de Selda'nın söylediği sayının rakamları toplamından büyük, ikinin en küçük pozitif tam sayı kuvveti olan sayıyı söylüyor. yetmiş dört sertte Selim ikinin en küçük kuvveti olan on altı sayısını söylüyor. Ha, tamam. on bir, on altı. Oyunda Selda üç basamaklı bir sayı söyleyince Selim sekiz sayısını söylüyor. Buna göre Selda'nın söyleyebileceği en büyük üç basamaklı sayı ile en küçük üç basamaklı sayının farkı kaçtır? Yani şimdi o zaman ee, rakamlar toplamından büyük ikinin en küçük. O zaman mesela şöyle en fazla yedi yapması gerekiyor değil mi? En fazla yedi yapması lazım. yedi. Yani rakamları toplamı en fazla yedi yapması gerekiyor ki hani Selim sekiz sayısını söylemiş olsun. ikinin e, en küçük kuvveti olan on altıyı söylüyor ya burada mesela on birden büyük. O, yani dolayısıyla sekizi söylüyorsa Selim o zaman yedi yapması lazım. Mesela ne olabilir en küçük? Yani benim bildiğim en küçük yüz beş dersin ya. Şey yüz altı dersin, yüz altı. Değil mi? yüz altı dersin. Çünkü neden? yüz altı diye söyle ki yüz altı diye söyle ki hani şey olsun yani. yüz altı diye söyle ki e, sayının rakamlar toplamı yedi olsun. En büyük kuvveti de sekiz olsun. sekizi söylesin. Doğru mu? Şimdi diğerinde de ne söyleyebilirim ben? beş yüz yirmiyi söyleyebilirim yani. Veya ama söylersem üç basamaklı en büyük ve en küçük sayılar. En küçük sayı büyük bir ihtimal budur yani. yüz altıdır bence. Bence yüz altıdır yani.
yüz altı daha büyük en küçük yapabilir miyiz? Ama buna göre Selda'nın söyleyebileceği en büyük üç basamaklı sayı ile en küçük üç basamaklı sayının farkı kaçtır diyor. Farkı. Hmm. Şimdi o zaman o zaman en büyük yani yedi yüz söylerim ben ya. Niye söylemeyeyim ki? En büyük yedi yüz söylerim. En büyük yedi yüz söylerim. üç basamaklı sayı. Rakamları toplamı yedi. Yani söylerim. En küçük de o zaman yüz altı söylerim yani. Yanlış mı oldu? yüz altı söylesem mesela üç basamaklı en küçük sayı daha da küçültebilir miyim? Küçültemem ama ya. En büyük yedi yüz söyleyebilirim. Yani değil mi? Çıkardığımızda ondan altı çıktı dört, şey ondan altı çıktı dört. Burada dokuz kaldı. altıdan bir çıktı beş. beş yüz doksan dört. Peki ama en büyük... Ha şöyle ama. Neden yüz altı yedi yapıyorum ki ben, değil mi? Neden yüz altı yapıyorum? Şöyle yaparım belki. Hani sonuçta dörtten büyük olacağım bir sayı oldu mu olur yani, değil mi? dörtten büyük beş oldu mesela. beşten büyük sayı doğru. O zaman yüz dört. Tamam tamam. beş yüz doksan altı. Bir dakika şimdi. dört bir daha beş. yüz dört beşten büyük sayı sekiz söyler. dört. E tamam dört mesela şey olabilir ama bir dakika. yüz dört dört olur. dörtten büyük ama ne diyor? Toplamından büyük diyor değil mi? Bir dakika şimdi tekrar okuyalım. Selim de Selda'nın söylediği rakamları toplamından büyük diyor. Aa, tamam dört çıksa bile toplamdan büyük olacak o zaman. yüz üç söyleyebilir. beş yüz doksan yedi. Güzel bir soru. Yani en büyük yedi olabilir dedim ben. sekiz olamaz. sekizden büyük olsa o zaman on altıyı söylemesi gerekiyordu. O yüzden yedi yaptık. yedi yüzü doğru düşündük ama diğerinde yani toplam dört olsa bile dörtten büyük sayı söyleyeceği için sekiz söylemek zorunda. Doğru. Güzel bir soru. Bence bu anlamda iyi hazırlanmış yani. Evet, devam edelim. Yukarıdaki şekilde bir numaralı kutuya yazılan sayının A katı iki numaralı kutuya, iki numaralı kutuya yazılan sayının B katı üç numaralı kutuya vesaire devam ediyor. Bu şekilde. E tamam. Şimdi o zaman e, iki üzeri dört sekiz katı yani iki üzeri üç katı iki üzeri yedi olur. Doğru mu? Çünkü iki üzeri pardon iki üzeri yedi olur. Yani ben şöyle yazayım daha büyük olsun. iki üzeri dördün sekiz katı yani iki üzeri üç katı iki üzeri yedi yazılacak buraya. iki üzeri yedi yazılıyor. Tamam. dört katı yani iki üzeri iki katı iki üzeri dokuz yazılacak buraya. Tamam mıyız? O zaman iki üzeri dokuzun ne yapacağım? otuz ikiye böleceğim. Yani iki üzeri beşi yazı böleceğim. Bölersek iki üzeri dört olur o zaman. Yani niye, niye olmuyor ki? Yani Ha, B kuvveti diyor. Pardon. Şimdi bir numaralı kutuya yazılan sayının A katı iki numaralı kutuya. Tamam. iki üzeri yedi burası doğru. Bunun e, iki numaralı kutuya yazılan sayının B kuvveti. Ha tamam. iki üzeri yedinin dördüncü kuvveti. iki üzeri yirmi sekiz. Tamam. üç numaralı kutuya e, B kuvveti üç numaralı kutuya. üç numaralı kutuya yazılan sayının C, C'ye bölümü. Tamam. C'ye bölümü. He. Bir de C'ye bölümü diyor. O zaman iki üzeri yirmi sekizin e, bir bölü otuz ikiye bölümü, yani iki üzeri aslında iki üzeri beşe çarpımı iki üzeri otuz üç olacak. Doğru cevap B şıkkı. Vay be. Ben hep aynı mantık devam ediyor diye yazdım yani. E, iki üzeri, çünkü bir bölü otuz ikiye bölümü nedir biliyor musunuz? Şöyle bir bölü otuz iki ne yapıyorduk biz burada? Bunu aynen yazıp diğerini ters çevirip çarpıyorduk. Yani otuz iki ile çarpıyorduk. Yani iki üzeri beş ile çarpıyorduk. O zaman iki yüz otuz, iki üzeri otuz üç çıkıyor. Osman otuz soruluk, otuz soruluk bir her soru dört seçenekli bir testin tüm sorularını doğru cevaplamıştır. Doğru cevabı A olan soru sayısı pozitif bir doğal sayının küpüne eşittir. Doğru cevap sayısı B olan sayısı B, B olan soru sayısı pozitif bir doğal sayının karesine eşittir. Cevabı A olan soru sayısı ile B olan cevabı B olan soru sayısı ardışık sayılardır. Cevabı C olan soru sayısı bir asal sayıdır. E tamam, şimdi mesela o zaman ardışıksa bir say-, ardışık sayılarda mesela A doğal sayısı bir pozitif doğal sayısının küpüne eşittir. Yani iki üzeri üç o zaman. üç üzeri iki. Ardışık diyor ya. sekiz, dokuz. Başka var mı böyle yani hani bir sayının e, küp yani küpü ve karesine eşit olanlar? Mesela e, ikinin küpü var sekiz, dokuz. üçün küpü yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi sekiz ama şey değil yani bir sayının karesi değil. Yani bu. Bu. iki üzeri üç, iki, üç üzeri iki. Yani cevabı A olan soru sayısı sekiz tane. B olan soru sayısı dokuz tane. Bunları yaptık. C olan soru sayısı da dokuz, sekiz, on yedi. Geriye ne kadar kaldı? on üç tane kaldı. Hangisi olabilir? O zaman asalsa mesela bu. C olan soru sayısı asalsa o zaman yedi, altı olabilir. Bu. Bu kadar. Cevabı D olan altı olabilir. Neden? on üç soru kaldı geriye değil mi? Cevabı A olan sekiz tane var. B olan dokuz tane var. Geriye on üç tane soru kaldı. C olan soru sayısı asal sayıysa o zaman yedi olabilir. yedi ise altı olabilir. Mesela beş de olabilirdi. Ama sekiz olacaktı o zaman. Ama şıklarda yok. Mesela beş de asal. Yani D olan sekiz olabilir. Olmadı. Yani doğru cevap altı. Bu şekilde. Son bir tane daha çözelim arkadaşlar. Bu soru basit. Bir sıkıntı yok. Şunu görmek lazım.
Ardışık olduğunu görmek, oradan sekiz dokuz olabileceğini görmek gerekiyordu. Burada ne diyor şimdi? Evet. Yukarıda yer alan sayılardan rastgele ikisi seçilerek küçük olan taban ve büyük olan kuvvet olacak şekilde bir üslü ifade oluşturuluyor. Oluşturulan üslü ifadenin değeri hesaplanıp ortadaki boyalı bölgeye yazılıyor. Daha sonra boyalı bölgeye yazılabilecek tüm değerler küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Buna göre sıralamanın ortasında yer alan iki sayının toplamı hangi tam sayıya daha yakındır? Yani mesela eksi üçü seçersin. Eksi üçü seçince beş olur. O zaman eksi iki yüz kırk üç. Eksi üçü seçersin belki iki olur. O zaman dokuz. Tamam. Eksi dördü seçersin beş olur. Yani kaç olur artık eksi dördün beşinci kuvveti? E, ikinin yani bin, eksi bin yirmi dört mü? Çünkü eksi ya. Aynen. Ne, ne biliyorsun? Eksi dördü seçersin. Belki kare dersin. on altı olur. Olur yani. Eksileri seçtik. E belki eksi dördü seçersin. Bilmiyoruz. Eksi üç olur kuvvet. Nereden biliyorsun? Bilemezsin. Eksi dördü seçersin. Eksi üç olur. Bu da eksi bir bölü altmış dört olur. Doğru mu? Bu da olur yani. Olur. Sıkıntı yok. Veya mesela veya ikiyi seçersin belki. Tamam, eksileri seçtik. Hepsini yaptık. Eksi üçü seçtik. iki tane oldu. Eksi dört seçtik. üç tane oldu. Çünkü eksi üç büyük. ikiyi seçersin belki. iki üzeri beş, otuz iki olur. Başka da olmaz. O zaman eksi bin yirmi dört en küçük. Eksi iki yüz kırk üç. Ee, başka? Eksi bir bölü altmış dört. Virgül. Küçükten büyüğe sıralıyoruz. Sonra dokuz. Sonra on altı. Sonra otuz iki. Şimdi sıralamanın ortasında yer alan iki sayının toplamı. Şu iki sayı büyük bir ihtimal toplamı. Yani tabi burada artık ne olur? dokuza daha yakın bir değer olur ya. dokuz. Bir eksi bir bölü altmış dört çok küçük bir değer. Yani bu dokuzun yanında. O yüzden dokuza daha yakın bir değer olacaktır. Evet. Evet arkadaşlar bu şekilde. Tabi burada dikkat etmek lazım. Şurada kaç tane sayı olabileceğini tüm sayıları doğru bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. Eksi dört hep pozitifler değerlendirilebilir. Eksi üç unutulabilir. Başka onun haricinde bir sorunun handikapı olduğunu, bir e, tuzağı olduğunu düşünmüyorum ben. Bu şekilde yapılabilir. Evet, bir sonraki dersimizde arkadaşlar biz on birinci sorudan devam etmeye çalışacağız. O derste görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.